Devam ediyorum.
Çok çok zor mu bir dil?
Evet, çok zor, çok zor. <laughs> Like a phenomenon. He's like a special player, different player.
Fenomen bir oyuncu. Çok çok özel bir oyuncu, farklı bir oyuncu.
I believe this guy.
Fenerbahçe maçından bahsedebilirim. En zorlandığımız maç oydu.
Hello Play Spor.
Hoca değişimi. Geçen yıl Hikmet Karaman vardı.
The last season, our head coach was Hikmet Karaman, like you know as well.
Türkiye'de popüler bir isim aynı zamanda.
He's a popular name in Turkey.
İlginç bir karakter.
Interesting character.
Bu sene tabii Çağdaş Hoca da geldi ve
And Çağdaş Hoca arrived this season as a head coach.
son yıllarda da <clears throat> çıkış yapan hocalardan bir tanesi.
And he's one of the important coach who step up
Geçen yıl da başarılı bir takım, bu yıl da bunu devam ettiren bir anlayış.
next level. Next season, we were successful in some point and we keep continue.
Geçen yılla bu yıl arasında bir fark var mı?
You think there is a difference?
Hoca anlayışı bakımından.
You think there is a difference of vision between the coach we had from last season?
Yes, every coach are different, no? I think Karaman is more energy, he put his energy and he wants to send this for the another players, no?
Şunu söyleyebilirim. Öncelikle her hocanın farklılıkları var. Her hocanın kendine özgü davranışları var. Hikmet Hoca'yı şöyle tanımlayabilirim.
I think
Hikmet Hoca enerjisini takıma ve oyunculara geçirmeyi seven, bunu yapan bir hocaydı.
Çağdaş is more, I think he have tactic, you know. He let us to play more free with, but he have one plan, you know.
Tabii ki onun da bir planı vardı. Ama daha çok hani yapısı itibariyle oyunculara bu enerjisini geçirmeye çalışıyordu.
Also Karaman have his plans. Yes, every coach are different, but I think Karaman is more energy, yes, and Çağdaş is more, I think he give to the player one plan, and we need to follow this plan.
Çağdaş Hoca ise biraz daha işin hani taktiksel kısmını önceleyen, tabii ki onun da bir planı var ama oyunculara saha içerisinde daha çok özgürlük tanıyan bir hoca. Bununla birlikte biz de iyi skorlar, iyi neticeler aldığımızı düşünüyorum.
And because of this, I think we have a
Şimdi futbolda belki son dönemlerde biraz yıkıldı ama oyunculardan aslında biraz meseleye nasıl baktıklarını duymak da önemli. Mesela bazen
We want to hear also from the football players' view, their opinion.
bazen Türkiye'de şöyle de olabiliyor.
Sometimes in Turkey it can happen like
Ya işte hoca olmasa da oyuncu bilir bu işi.
even the coach is not there.
Çıkar oynar.
I mean, the players know how to play if they go out and they play.
Teknik adamların takıma etkisi, oyuna etkisi yüzde kaçtır? Ne düşünüyor Campanharo?
So from your point of view, how much they have an effect on the field, the coaches?
I think like 90%, also 100%, because
Belki %90, belki %100.
yes, because the coach, for example, Çağdaş, he
Bence hocanın etkisi, katkısı demin söylediğim gibi çok çok yüksek. Mesela Çağdaş hocadan bahsedebiliriz.
give our plan, not for first 11.
Onun örneğini alalım hele.
Every player know what they need to do in the
Hoca bize bir plan sunuyor. Bu planı sadece ilk 11'de oynayan oyunculara sunmuyor.
first 11 do
Bütün takıma sunuyor.
Tamam.
one job, after another players do the same.
Ve biz bunu antrenmanlarda defalarca deneyerek, tatbik ederek geliştiriyoruz.
Everybody knows what we need to do in the pitch.
Sonuçta ilk 11 ile oyunu bitirmiyorsunuz. İlk 11'den sonra oyun içinde yapılan değişikliklerle sahaya giren oyuncular da ne yapacağını iyi biliyor.
And also, if the coach not there, we know what we need to do, because we repeat this every
Dolayısıyla hani bu da bizi başarıya götürüyor diye düşünüyorum.
Geçen yılla bu yıl arasında Süper Lig'de bir değişim oldu. Özellikle transferler açısından.
There was a change, if you compare with the last season and this year.
Kayserispor aynı kadroyla devam ediyor ama Galatasaray büyük oranda değişti, Fenerbahçe büyük oranda değişti.
But we keep our squad. For example, Galatasaray squad or Fenerbahçe squad is changed, are changed.
Önemli oyuncular geldi.
And important players also arrived, came to Turkey.
Bu transferler, bu değişimler mesela rakip olarak kendisini heyecanlandırıyor mu yoksa bir duygu hissetmiyor mu?
These changes, these transfers. As an opponent, for example, is it excites you or is something normal?
I didn't.
It's like they are exciting you, the new transfer, new players, new squads.
The last question.
Daha heyecan verici bir tablo mu kendisi açısından?
Is make you excited?
When you have successful with one team, for example,
Yani benim buradaki fikrim şöyle olabilir. Ya bence iyi işleyen bir düzeni çok fazla bozmamak gerekiyor. Eğer bir takımla bir başarı elde etmişseniz, o oyuncu grubu bu başarıyı elde etmişse, o oyuncuyla grubuyla devam etmenin hani daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu şekilde oyuncuların performanslarını da ve gelişimlerini de bir üst seviyeye, bir yukarıya taşıyabilme şansınız oluyor.
Oynadığı bölge itibariyle çok sert mücadelelere girmek durumunda kalıyor.
As a midfielder, you have to enter to the duels, tackles, etc.
Bu sene de top kazanma konusunda oldukça iyi durumda.
So in terms of stealing balls, interceptions, you are in a good position in the league.
Şöyle sezonun geri kalanını düşündüğünde en çok kimler onu zorladı?
Can you tell us some names who make you really in trouble?
Biraz saha içinden de bilgi almak isteriz.
I mean, who force you a lot?
special these big teams,
Özellikle büyük takımlarda birçok oyuncu var.
against Fenerbahçe, this game that we play,
Ki çok iyi maçtı o maç.
Yani Fenerbahçe maçından bahsedebilirim.
yes, for me, this game outside that we play, I think I feel,
Tek bir isim söyleyemem. Hani spesifik olarak tek bir oyuncu diyemem ama özellikle Fenerbahçe maçından bahsedebilirim. Fenerbahçe maçında biliyorsunuz zaten büyük bir takım, önemli bir takım. O gün de hakikaten neden ligin tepesinde olduklarını göstermiş oldular şimdiki duruma bakınca. O gün çok zorladılar bizi. Çok koşmak zorunda kaldık topun arkasından. Dolayısıyla hani isim değil ama Fenerbahçe maçından bahsedebilirim. En zorlandığımız maç oydu.
Manzara itibariyle anladığım kadarıyla şampiyonluk konusunda da Fenerbahçe bir adım önde mi görüyor kendisi?
yeah, I feel like that. I feel like that in the pitch.
Evet, böyle hissediyorum.
I feel have
Yani belki de isim isim baktığınızda en iyi isimler değiller gibi düşünebilirsiniz ama plan olarak, organizasyon olarak karşılaştığımız takımlar içerisinde en iyisi diyebilirim.
maybe not the best names, but the best plan in the pitch, the best team, more organized.
Hoca farkı mı bu?
You think is a difference of the coach?
Yeah, maybe yes, because last year they play, I think not like that, like this organization, like this plan.
Olabilir. Muhtemelen söylediğiniz gibi çünkü geçen sene oynadıkları oyun organizasyonu bu seviyede değildi.
And maybe the coach changed something and
Dolayısıyla evet, bu sene daha Görülür bir şekilde bir planları olduğunu düşünüyorum.
Bu sene de iyi giden bir Kayserispor var. Geçen yıl Türkiye Kupası'nda bir final.
There is a good Kayserispor team also as well. And we played a cup final, like last season.
Transfer sebebiyle biraz aslında ya ne olacak falan derken ve çok iyi giden bir Kayserispor. Hedefi ne olarak koydular?
What can you say about the objective that we put for the season?
Daha zor bir lig bu arada geçen yıl oranla.
And also, meanwhile, if you say my opinion, is a harder league.
Benim görüşüm bu.
Yeah, or big. I cannot say objective final, but we need to keep concentration every game.
Şöyle söyleyebilirim. Sonuç olarak, son hedef olarak şimdiden bir şey söylemenin doğru olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
We know that we do a good season, but if you let this after, if you concentrate in the final, you're gonna not be concentrated every game.
Her maça aynı ciddiyette, konsantrasyonla bakmamız gerekiyor. Çünkü sonundaki hedefi düşünerek oynadığınız zaman önümüzdeki maçlarda konsantrasyon eksikliği yaşayabiliyorsunuz.
We need to be concentrated every game because we know our part and we know how we can play.
Dolayısıyla biz maçlara maç maç bakıyoruz ve bu şekilde konsantre oluyoruz.
And if we are together like that, we can, in the final, yes, to have a good objective and like that.
Elimizde iyi bir oyuncu grubu var. Bu çalışma temposunu, şeklini koruyarak hedefimize, artık o en son nihai hedef ne olacak bilmiyoruz ama oraya doğru gitmek istiyoruz.
We need to every game in the final we
Üçüncü yılı Türkiye'de <clears throat> artık Türkçe konusunda nasıl, işte markete gittiğinde artık anlaşabiliyor mu?
Is your third season in Turkey? When you go to the market, for example, when you go to the shop or to the restaurant,
Restorana gittiğinde bize biraz Türkçe cümleler kurabilir mi?
can you tell us some Turkish phrase, sentences?
Yeah, some phrase I know, for example, in a restaurant, to ask the bill, for example, hesap,
Hesap, yes.
ödeyebilir miyim, like that.
Ödeyebilir miyim? Yes.
Yeah, something like that.
Yeah, you can tell also, like you are speaking.
Yeah, I know some phrase like merhaba, nasılsın, iyi sen, çok teşekkürler, aferin sana.
Yes, this kind of. <laughs>
Yeah, I know some phrase, but to speak too much like that is still difficult for me. But I try to improve.
Yani hala benim için uzun cümleler kurmak zor olsa da kendimi geliştirmeye çalışıyorum, devam ediyorum.
Çok çok zor mu bir dil?
Evet, çok zor, çok zor.
<laughs> You don't need me.
<laughs>
Ama bizi gayet gayet iyi anlayabiliyor anladığım kadarıyla.
But you can understand that us really well, you know.
Yes, I can understand, but to speak is more difficult.
Yani anlayabiliyorum evet ama konuşabilmek hala çok zor.
Son sorum Türkiye, Brezilya.
The last question is Turkey, Brazil,
İklimlerin yaklaşık
difference of weather conditions.
hani yaklaştığı bölümler var ama Kayseri bambaşka bir yer.
There is some similarities between with Brazil and Turkey, and also there's Kayseri, it's totally, I mean, different.
Zor oldu mu burada yaşamak?
It was hard for you to habituate.
Ne düşünüyor?
Yes.
Benzerlikler taşıyan tabii bazı alanlar var, çok taşımayanlar da var. Öncelikle hani benim yaşadığım ülke olan Brezilya'da da hani dini olarak
Güçlü.
güçlü bir ülke ama aynı zamanda daha özgür. Kayseri de dini olarak kuvvetli ama biraz daha kapalı bir yer. Ama zaman içinde bunlara alıştık.
I love Kayseri. I like Kayseri.
Şimdi Kayseri'de çok mutluyum, ailem de çok mutlu.
My family is very good there. Also, my kids
Çok rahat bir şekilde adapte olmuş durumdayız.
speak Turkish very well.
Çocuklarım orada okula gidiyor.
And but there is
Oğlum çok iyi Türkçe konuşuyor. Dolayısıyla hakikaten Kayseri'yi çok seviyoruz, alıştık.
some things similar to the weather.
Aynı zamanda mesela benim Brezilya'da doğduğum, büyüdüğüm şehir de kışları soğuk, yazları sıcak olan bir
For example, where I live in Brazil, winter is so cold, and in the summer is
Anladım.
şehirdi.
hot.
Kayseri tabii ki biraz daha soğuk o anlamda ama bazı benzerlikler gösteriyor.
Not too much cold, but similar.
Futbol kısmına geçersek de Brezilya'da da biz hani topla oynamayı seven oyuncularız.
Also for football in Brazil, we like to play, you know, and also
Topla oynamak istiyoruz. Türkiye'de de genelde hani topla oynama isteği olan bir lig. Oyuncular burada hani bu evet.
Öyle oyuncular daha da çok seviliyor. Mesela Arda Güler.
Like Arda Güler,
Yes. Yes.
Belki de bir yorum da almak isterim hatta.
maybe you can say your comment about him.
Oh, he's like a phenomenon. He's like a special player, different player.
Fenomen bir oyuncu. Çok çok özel bir oyuncu, farklı bir oyuncu.
I believe this guy will have a big career.
Yani önünde çok büyük bir kariyerin onu beklediğini düşünüyorum.
I am 100% about that because he have quality.
Bunu söyleyebilirim.
He's like 70 years old.
%100 eminim bile diyebilirim.
He's so young and have
Çok yetenekli bir oyuncu. 17 yaşında kendisi ama sanki 30 yaşındaki bir oyuncuymuş gibi oynuyor.
play like 30 years old.
Yani çok büyük bir kariyerinin onun önünde olduğunu düşünüyorum.
This is not normal. He have
Şöyle, bu arada bir parça uzadı ama kendisi Brezilyalı. Dolayısıyla da bu yetenekte çok sayıda Brezilya'dan oyuncu çıkıyor.
You are from Brazil, so probably you saw or from Brazil there are so many talented players who are growing up and going to the Europe.
Burada kendisi için şaşırtıcı olan durum ne?
So
Ya da evet, Brezilya'da yetenekliler var ama böyle Arda gibisi arada bir mi çıkıyor?
what was the point who make you shock a little bit for Arda? Because like in Brazil there are more talented players and in Turkey we have Arda. So you think is normal or?
Yeah, I think to
Şöyle söyleyebilirim. Tabii ki Brezilya'da da çok yetenekli oyuncular, bizim ülkemizden de yetenekli oyuncular çıkıyor.
have this kind of talent is not so easy because also in Brazil it's not easy.
Türkiye'den de çıkıyor.
We have too much players, but this kind of players is special.
Ama bu tarz böyle yetenekler Brezilya'da da çok fazla yok. Yani dünyanın her yerinde çok sık bulunan yetenekler değil.
You know, when they stop the ball, also when he make mistakes, he don't care.
Hani topu kontrol ettiği anda zaten bazı şeyleri anlayabiliyorsunuz.
When the next ball comes, he is ready to do everything.
Bunun dışında topu kaptırıyor.
He have a personality, big personality, and this, I think, his personality is the biggest difference for the other players.
İkinci top geldiğinde hiçbir şey yokmuş gibi tekrar oyuna konsantre. Yani onu unutmuş. Yani bu çok büyük bir karakter göstergesi. Hani bu tarz yani bu yani hakikaten farklı bir kişiliğe sahip.
Yes, his personality is different. His personality is different.
Bu yani çok sıra dışı bir durum.
Çok teşekkür ederim.
Thank you so much.
Teşekkürler, çok teşekkürler.